E ne yapacağım ben şimdi?
Yaza hazırlık gibi.
Ben acaba ben mi rüyadayım bunlar? Parti sözcüsü olarak değerlendirme.
Çok teşekkür ederim efendim. <laughs> efendim bir de sorumuz olacaktı size. Özgür Özel içerideki açıklamanızı dinlemiş ve sonra şöyle bir açıklamada bulunmuş. Bizim yumruklarımız tekrar sıkılı olmayacak. Ee, el sıkışmaya, selamlaşmaya, müzakereye devam edeceğiz demiş. İçerideki açıklamanızla birlikte bir değerlendirmeniz olur mu? Hı hı.
Onun dışında bir şey söylemeye gerek yok.
Bir de efendim NATO'nun yeni genel sekreteri Mark Rutte oldu.
Evet.
Ee, sizle Stoltenberg'le çok yakın bir dostluğunuz, ilişkiniz vardı. Rutte de Türkiye'nin desteklediği bir isim de aslında. Yeni NATO Genel Sekreterinden bir beklentimiz var mı? Geçmişte çünkü ABD bizimle müttefik olmasına rağmen
Yarım saat önce Rutte'yi tebrik ettim. Hayırlı olsun dedim.
telefonla mı bir görüşme mi gerçekleştirdiniz?
Washington'da da inşallah bir araya geleceğiz. O da Washington'ı beklemeden ben ziyaretinize geleceğim.
Kendisi Türkiye ziyarete mi gelecekmiş? Teşekkür.